Merhaba.
Evet, Defne şimdi akşam akşam oyuncaklarını parka getirmek istedi. Evet, parkta şimdi sırayla ilk dinozorunu kaydırdı. Peşinden kendi kayıyor. Aman Allah'ım, nasıl bir kaymaktır o. Şimdi sırayla önce hangisini kaydıracaksın?
Hepsini koydum.
Hepsini. Nasıl yapacaksın? Yap bakalım. Hadi bakalım. Aman, nasıl kaydırdın hepsini? Ama öbürleri sırayı bekliyor. Bak onlara sıra gelmedi mi daha?
Geldi.
Pony ile şişko oyuncağına
Gelmedi.
gelmedi. Önce merdivenden indiriyor ve kayıyor. Şimdi sıra Defne'de. Defne de şimdi kaymak üzere. Allah'ım ya. Ay, kızımın oyuncakları çok eğleniyorlar parkta. Evet, çıktı. Hop.
Yeşil. Mavi dinozor da olsaydı bir tane çocuk onu almış götürüyor.
Hangisini?
Mavi dinozoru.
Mavi dinozoru. Hangi çocuk aldı?
Aa, benim arkadaşım.
Sen çok mu seviyordun ki o mavi dinozorunu?
Ha ha.
Peki arkadaşının adı ne? Alan arkadaşının adı neydi?
Aa, adı Sibel.
Ne?
Sibel, Sibel, Sibel.
Öyle bir ad olur mu?
Ne? Onun
Olsun, mavi dinozorun da olmayı versin. Bak yeşil dinozorun var. Bak sarı dinozorun var. Bak siyah dinozorun var.
beyaz.
Heh, şimdi merdivenden çıktılar ve kaydı. Şimdi sıra Defne'de ve kaydı. Aa, şimdi sıra hangisine geldi?
Bu.
Bakayım bakayım bir göster. Siyah dinozoru. Sen hangisini en çok seviyorsun?
Pembe.
Pembe dinozorun yok ki ama. Kaydır bakalım. Hop kaydı.
Beni ters kaydı.
Tamam, şimdi sen de ters kayacaksın herhalde. Yoksa yürüyecek misin kaydırağın üstünde? Ne yapacaksın? Ay, ay düşecekti kızım. Ay, dinozorlarının üstüne düşüyordu neredeyse. Şimdi Defne seçiyor.
Bu.
Onu seçtin, tamam. Hadi şimdi onda sıra. Kayma sırası onda. Önce merdivenlerden çıkıyor. Ve kayıyor.
Ben de yürüyorum.
Şimdi peşinden de Defne kayıyor. Ama Defne ters kayıyor. Defne ters kaydı.
Sıra buna geldi.
Pony ağlıyor ama. Bana hiç sıra gelmedi deyip ağlıyor Pony bak. Pony çok mu üzüldün?
Şu kalsın ilk önce, sonra da pony'e değil.
Defne, Pony çok üzülmüş. Bana ne zaman sıra gelecek diyor. Aa, şimdi sıra geldi Pony'e de. Hadi bakalım. Çıktı merdivenlerden ve kaydı.
Sıra ben.
Şimdi sıra Defne'de. Defne de Pony'nin üstüne kayacak neredeyse. Pony orada yattı kaldı. Şimdi Defne onun üstüne kayacak. Kaydı bile. <laughs> Ah, şimdi sıra Şişko'da.
Şiş kadın.
Hadi bakalım Şişko, sen bakalım sığabilecek misin oradan? Hadi bakalım Şişko. Ha gayret. Ha gayret. Ha gayret. Ay Şişko çok fena kayıyor.
Ben de çok fena yuvarlanarak
En çok yuvarlanarak kaya. Aa, sen Şişko gibi yuvarlanmak mı istiyorsun? <laughs> Şişko gibi yuvarlanmak istiyor Defne de. <laughs>
yuvarlanayım. Bu da yuvarlanacak mı?
O da mı yuvar? Hadi bir de onu deneyelim. Bakalım o da yuvarlanacak mı Şişko gibi. Bir deneyelim. Hadi. Hadi gel bakalım Pony.
Bir daha kaydıralım mı bunları?
Tamam olur. Hadi bakalım. Ha gayret. Ha gayret.
Evet. Bu sefer
Heh. Heh.
yeşil olacağım.
Tamam, yeşili kaydıracak bu sefer. Bu sefer sıra yeşile geldi. Bak herkes sırasını bekleyince ne güzel kayıyorlar değil mi? Hadi kaysın bakalım.
Aa, bunun dikenleri varmış.
Bakayım bakayım. Aa evet. O dikenli bir dinozormuş. Yeşil dinozorun çok fena dikenleri var. Arkadaşları bakın nasıl da kaydı.
O da yuvarlak.
Ve dimdik düştü, kaydı, dimdik düştü. Şişko gibi yuvarlanmadı o.
Bu mu?
Evet, Şişko yuvarlandı. Bak yeşil dinozor dimdik düştü.
Bu?
Bir de onu deneyelim bakalım. Hadi bir de onu deneyelim. Hadi bakalım. Hop! Aa, o da nasıl kaldı bakar mısınız?
Orada kaldı.
Defne o da dimdik kaldı.
Bu?
Evet. Şimdi sıra siyah dinozorda.
Evet. Kayıyor ve kaydı. Şimdi Defne onların üstüne gelecek.
Polin yine mi ağladı, üzüldü?
Evet, bak Pony üzülmüş, bak bak. İstersen bir onu da kaydır ha. Ne dersin?
Ama şuna geldi.
Ha, sıra onun mu? Tamam, herkes sırasını bekleyecek o zaman.
Hı.
Hadi bakalım.
Poli yine mi üzüldü?
Hop.
Poli yine mi üzüldü?
Birazcık üzülüyor, evet, o da kaymak istiyor çünkü. Çok sıra bekliyorum ben Defne abla diyor. Çok sıra bekliyormuş o. Hop.
Ben de çok fazla dinozor kaydırdığımı söylüyor.
Evet, çok fazla dinozorları kaydırıyorsun diyor. Bize hiç sıra gelmiyor diyor. Ben de bekliyorum, Şişko da bekliyor, bize sıra gelmiyor diyor. Ne yapalım? Bence bir Şişko ile Pony'yi de kaydıralım. Onlar da bir eğlensinler, olur mu?
İkisini birden kaydıracağım.
Ha, yan yana mı kayacak iki arkadaş? Dinozor arkadaşlar yan yana kayacak. Evet, kayıyorlar. Kayıyorlar. Aa, arkadaşını beklemeden kaydı bir tanesi. Şimdi Defne kayıyor. Evet.
Bunları nerede?
Heh, diziyoruz. Evet. Şimdi sıra Pony'ye geldi. Pony, bak bekledin, üzüldün ama Defne seni kaydırıyor. Sen de eğleneceksin. Hadi bakalım. Hop! Pony de geldi. Dinozorların yanına geldi.
Ben de üstüne
Defne de hepsinin üstüne düştü.
bak, onları yıktık beraber. Şimdi şişko.
Şişko da sıra şimdi. Hadi bakalım Şişko. Hadi. Ha gayret. Oo, Şişko çok fena devrilerek kayıyor. Defne, sen de Şişko gibi devrilmek mi istiyorsun? Ay ay ay, devrildi. Aman Allah'ım. Kızım da Şişko gibi devrilerek kaydı. Devrildi, devrildi. Yuvarlandı. Ve kaydı. <laughs> Şimdi.
Hadi. Hadi.
Hadi ne yapalım?
Bir daha kaydıralım hepsini.
Bir tane sallamadan beklesin çok sula.
Hadi beklesin bakalım.
Bu çok sula beklesin.
Tamam, çok beklesin. O zaman ne yapalım biliyor musun? Biz onları bir güzel dizelim.
Dinozor
Herkes sırasını beklerken biz arkadaşlarımıza bir el sallayalım. Hadi bakalım. Hadi önce bir toparlasın Defne. Önce bir toparlasın. Toparladı.
birlikte kalsın.
Hepsini sırayla kaydırıyor. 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 Evet. Evet, kaydı. Kaydı. Hepsi en sonda yeşil kaydı ve Defne el sallayarak kayıyor arkadaşlarına. Hoşça kalın.